Merhaba sevgili öğrenciler. yedinci sınıf Kuvvet ve Enerji Ünitesi'nin ikinci konu anlatım videosuyla karşınızdayım. Birinci videomuzda ağırlık ve kütle kavramlarına değinmiştik. Kütle çekimi, yer çekiminin neler olduğunu konuştuk. Kütle çekiminin gök cisimlerinin uyguladığı, kütlelerinden dolayı uyguladığı çekime kütle çekimi demiştik. Dünyadaki kütle çekiminin özel ismi ise yer çekimiydi. Kütle çekimi ve yer çekiminden bahsettikten sonra kütle ve ağırlık kavramlarına değinmiştik. Kütle madde miktarıydı. Ağırlık ise kütleye etki eden yer çekimiydi. O yüzden kütle nerede olursa olsun değişmiyordu. Ağırlık ise arkadaşlar bulunduğu yere göre değişiklik gösterebiliyordu. Gerek dünyada gerekse de başka gök cisimlerinde ağırlığımız nasıl oluyordu? Ee, değişik şekillerde çıkabiliyordu arkadaşlar. Kısa bir tekrar yaptıktan sonra bundan sonraki gelen ünitemiz, ünitemizin ikinci konusu kuvvet ve iş arkadaşlar. Bundan sonra da enerji çeşitlerimiz var. Kinetik enerji, potansiyel enerji ve e, esneklik potansiyel enerjisi. Sonra sürtünme kuvvetine değineceğiz. Ve enerji dönüşümlerine değineceğiz. Kısa kısa bunlarla ilgili de konu anlatım videoları çekeceğim arkadaşlar. Güzel bir işle ilgili sunum hazırladım. Güzel de olacağını düşünüyorum. İnşallah hadi bakalım. Ee, Bismillah diyelim. İnşallah sizlerin e, zihninde e, kalıcı bir konu anlatımı olur. Kazanımımız neymiş arkadaşlar? Bakalım. Fiziksel anlamda yapılan işin uygulanan kuvvet ve alınan yolla ilişkili olduğunu açıklarmış. Arkadaşlar kazanımımız bu. Fiziksel anlamda işin ne demek olduğunu bilecekmişiz. Ve yapılan işin uygulanan kuvvete ve alınan yolla ilişkisine değinecekmişiz. Bunları arkadaşlar cebimize koyacağız. Bu bilgilerle önümüzdeki yazılılara, önümüzdeki bursluluk sınavlarına giriş yapacağız sevgili öğrenciler. Görselimizde bir halterci var. Kaldırdığı ağırlığın etkisiyle yüzü gözü ne hale gelmiş görüyorsunuz. Sizce halterci şu anda bu halteri tutarken tuttuğu esnada fiziksel anlamda ne kadar çok iş yapıyordur değil mi? Mi acaba? Bakacağız arkadaşlar. Fiziksel anlamda bu halterci halteri tuttuğu esnada, kaldırdığı esnadan bahsetmiyoruz. Yukarıda tutarken diyelim ki bunu bir dakika, iki dakika, üç dakika boyunca tuttu. Acaba iş yapıyor mu, yapmıyor mu? Bütün bunları bu dersin sonunda öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Bakın farklı görsellerimiz var. Duvarı iten bir kişi var. Duvarı iterken acaba iş yapıyor mudur?
Duvarı hareket ettirebilecek mi? Duvara ittiğinde başarılı olabilecek mi? Peki arkadaşlar, ikinci görselimizde ise ne var? Sırtında çantayla okula düz bir yolda yürüyerek giden sempatik, sevimli, mutlu bir öğrenci var. Üçüncü görselimizde ise dağa çıkmanın verdiği mutlulukla zirveye bayrağı diken bir dağcı genç delikanlı var. Bir görselimizde ise resim yapan sevimli bir sevimli şirince bir çocuk var arkadaşlar. Bir diğer görselimizde ise babasının kollarına tutunmuş, dakikalarca babasının ne kadar süre böyle durabileceğini düşünen, yarışma yapan çocuklar var. Ve kitap okuyan bir çalışkı, çalışkan, zekicik bir çocuğumuz var. Kayak yapan bir çocuğumuz var ve elindeki el arabasıyla yük taşıyan bir kızımız var. Sizce bunlardan hangileri iş yapıyordur, hangileri yapmıyordur? İşte bu konunun sonunda hepsine vakıf olacaksınız sevgili gençler. Hadi başlayalım. Ben konuya girerken sizler için şöyle bir düzen, düzenek tasarladım. Başlığımız kuvvet ve iş. Şimdi bu aracımızı eğimli rampadan bıraktığımızda, tahta arabamızı, sevimli tahta arabamızı rampadan bıraktığımızda, yukarıdan araç hızlandıkça yere doğru gelirken kutuya çarpınca kutuyu ne yapacaktır arkadaşlar? Hareket ettirecektir. Bir deneyelim, ettirebilecek mi? Hadi gönderelim. Aa, ettiremedi. Neden ettirememiş olabilir? Uyguladığı kuvvet yetersiz gelmiş olabilir mi? Kutu hiç hareket etmedi. Peki şöyle yapalım. Aracımızı ve rampayı büyütmeyelim de kutuyu küçültelim. Aracımız kutuya çarpsın. Kutuya çarptıktan sonra kutumuz yer değiştirdi mi? Gördük, değiştirdi sevgili gençler. Peki arkadaşlar, biz ne diyordu bize? Bakın, bir cisme kuvvet ve yapılan iş için bir cisme uygulanan kuvvet cismi kuvvet doğrultusunda, kuvvetin doğrultusu derken arkadaşlar kuvvetle aynı yönlerde veya ters yönde demek olur bu. Doğrultu altıncı sınıfta kuvvet konusunu işlerken doğrultunun ne olduğunu anlatmıştı öğretmenleriniz. Ne demişlerdi? Bir doğrultuda iki yön vardır. Yani doğrultular aynı demek. İster aynı yönde olsun ister zıt yönde olsun fark etmez. Doğrultusunda yer değiştirmesini sağlıyorsa iş yapılmış olur. Burayı bir çizelim mi arkadaşlar? Ne diyor? Bir cisme uygulanan kuvvet, kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesini sağlıyorsa iş yapılmış olur. Yani diyor ki arkadaşlar, fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için bir, bir cisme kuvvet uygulanmalıdır.
Cisim uygulanan kuvvet doğrultusunda yer değiştirmelidir. Peki arkadaşlar, birinci görselimizde cismimiz yer değiştirdi mi? Değiştirmedi. Ama ikinci görseldeki kutumuz yer değiştirdi mi? Değiştirdi. O zaman aracımız yalnız ve yalnız ikinci düzenekte ne yapabildi? İş yapabildi. O zaman sen bir kuvvet uyguluyorsan uyguladığın kuvvet sonunda bir ürün ortaya çıkarabilmelisin sevgili gencim. Diyor ki bize burada kuvvet uyguluyorsan araç, uyguladığın cisim yer değiştirecek. Peki arkadaşlar, duvara iten bir delikanlı vardı değil mi? Biraz hayal meyal bir görseli çizilmişti. Ben onu anca o şekilde çizebildim. Yüzünü çizemedim. İdare edin artık. Peki arkadaşlar, orada duvarı ittiği zaman yer değiştirebilecek mi? Değiştiremeyecek. O zaman ne yapmıyordu? İş yapmıyordu. Gelin biraz daha teferruatlanalım. Artık daha bilgilerimiz oturmaya başladı. Bakın kuvvet ve iş konusunda iki tane çok güzel bir örneğimiz var. Sırtında çuval taşıyan delikanlıyı görüyor muyuz? Görüyoruz arkadaşlar. Delikanlı bu çuvalı taşırken çuvalı bıraksa çuval nereye düşecek? Yere düşecek. O zaman çuvala omuzunda tutabilmek için hangi yönde kuvvet uyguluyor? Yukarı yönde kuvvet uyguluyor. Ama hareketi yürürken, yolda yürürken, düz bir yolda yürürken hareketi ise arkadaşlar sağa veya sola doğru. Yani uygulanan kuvvetin yönüyle hareket yönü aynı doğrultuda değil arkadaşlar. Doğrultuyu tekrar hatırlayalım. Bakın doğrultu bu. Uygulanan kuvvetin yönü aşağı yukarı. Doğrultumuz bu. Bu kuzey-güney doğrultusu. Ama hareket yönü doğu batı yönü arkadaşlar. O zaman arkadaşlar burada sırtında çuval taşıyan genç, sırtında düz yolda çuval taşıyan adamın uyguladığı kuvvetle cismin hareket doğrultusu aynı olmadığı için fiziksel anlamda iş yapmamış olur arkadaşlar. Çiziyorum bakın, unutmayın. Fiziksel anlamda iş yapmamış yazıyor. Unutmuyoruz. İş yapmıyor arkadaşlar. <clears throat> Devam. İkinci örneğimizde ise valiz taşıyan bir kız çocuğu var. Ve bu kız çocuğunun hareket yönü arkadaşlar artık size göre bana göre neresi gibi gözüküyor? Doğu değil mi? Hareket yönü doğu. Uygulanan kuvvetin yönü de doğu. <clears throat> Çünkü bu valizi sürüyor değil mi? Yani çekiyor. Bu yönde doğru çekiyor. Bakın şöyle göstereyim. Valizi çekiyor. Yukarı kaldırmıyor. Yukarı kaldırsaydı uyguladığı kuvvetle hareket yönü ne yapacaktı? Gene dik olacaktı. Yani aynı doğrultuda olmayacaktı. Ama burada hareket yönü ve uygulanan kuvvetin yönü aynı doğrultuda olduğu için elindeki valizi çekerek götüren kişinin uyguladığı kuvvet ile Hareket doğrultusu aynı olduğu için fiziksel anlamda ne yapmış olur? İş yapmış olur. Bak birisi iş yapıyor, birisi iş yapmıyor. Arkadaşım eğer ki sen öğretmenim bu notlar güzelmiş, bende bulunsun dersen ekran görüntüsü alabilirsin. Kendi görüntümü de kaldırdım. Öğretmenim sizin görüntünüzle ne işimiz var bizim ekran? Hemen kaldırın görüntünüzü derseniz de buyurun kaldırdım. Ekran görüntüsü alıp bunu bir güzel defterinize not alabilirsiniz. Geri geldim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ekranı bir silelim, temizleyelim. Yeni sayfamıza geçelim. Günlük hayatta yapılan fiziksel anlamda iş örneklerimiz, karşınıza çıkabilecek bütün örnekleri yazdım arkadaşım. Hemen ekran görüntüsü alabilirsin. Günlük hayatta yapılan fiziksel anlamda iş örnekleri. Oku fırlatmak, okun fırlatmak için yayı germek bir iştir arkadaşlar. Fiziksel anlamda iştir. Bisiklet sürmek fiziksel anlamda bir iştir. Alışveriş arabasını itmek veya çekmek bir iştir. Havaya doğru zıplamak bir iştir. Yer çekimine karşı ne yapmış olursunuz? Zıplamış olursunuz. Kitapları yerden masaya veya rafa koymak veya raftan bir kitap alıp yere koymak bir iştir. Kaleye şut çekmek bir iştir. Dağa veya yokuş tırmanmak, rampa tırmanmak bunların hepsi bir iştir. Merdiven çıkmak gibi. Aynı şekilde aşağıda da var zaten, bunu da not düştüm. Öğretmenim bunu anlatmamıştınız demeyin. Uzun atlama yapmak bir iştir. Deftere yazı yazmak bir iştir. Ama kitap okumak bir iş değildir. Yazı yazarken kalem yere sürtünür. Siz sürtünme kuvvetine karşı ne yapmış olursunuz? Bir iş yapmış olursunuz. Elinizdeki çantayı sallayarak bir noktadan başka bir noktaya taşımak iştir. Bak orada burayı çiziyorum altını. Kendimi de kaldıracağım. Çantayı sallayarak düz bir yolda çantayı sallayarak gidiyorsan arkadaşım. Öğretmenim sırtında çuval taşıyan adam olan iş yapmamıştı. Evet, çuval sabit duruyorsa, düz yolda yürüyorsa iş yapmaz. Ama sırtında çuvalı sallayarak gitseydi, elindeki çantayı sallayarak gitseydi arkadaşlar, o zaman iş yapmış olurdu. Kaldırdım görselimi. Alın ekran görüntüsünü. Hadi çocuklar buyurun devam ediyoruz. Bir diğer sayfamızda ne diyor bakın, onu da göstereceğim. Geçelim sayfamıza. Daha var mı hocam? Var örneklerimiz. Ağaçtan elma koparmak bir iştir. Kızakla kaymak görselimizde de vardı hatırlayın, bir iştir. Salıncakta sallanmak bir iştir. Kapı kolunu çevirmek iş, iştir. Tahtayı silen öğrenci iş yapmış olur. Defteri silen öğrenci iş yapmış olur. Direksiyonu çeviren şoför iş yapmış olur. Kaşıkla çorba içmek, yemek yemek. Sadece çorba mı öğretmenim? Bütün yemekleri yemek.
Çok öznel yazmışsınız hocam. Bunları genelleyemeyiz miyiz? Tabii ki genellersiniz. Sizler zaten o işi yaparsınız. Ben size güvendiğim için öznel yazdım. Yer çekimi etkisiyle aşağı düşen saksı, yer çekimi etkisiyle saksı aşağı düşerken ne saksı iş yapar ne siz iş yaparsınız. Yer çekimi kuvveti iş yapar. Dünyada sadece siz yoksunuz ki, yer çekimi gibi gözle görülmeyen doğal bir kuvvet var. E sen kuvvet uygulayarak iş yapıyorsun da yer çekimi gibi o kadar büyük bir kuvvet iş yapmayacak mı arkadaşım? Yapacak. Bencil olma, bırak o da yapsın. Kaydırakta kayan çocuk bir iştir arkadaşlar. Bütün bunlar bir iştir. Aldım görüntümü. Ekranı silerken hemen ekran görüntüsünü alırsın sevgili arkadaşım. Devam ediyoruz. Günlük hayatta yapılan ama fiziksel anlamda iş olmayan örneklerimiz yok mu? Var. Sırtımızda veya elimizde sallamadan taşıdığımız çanta ile, bakın bunu çiziyorum, sallamadan taşıdığımız çanta ile iş yapmış olmayız arkadaşlar. İş yapmayız. Çarpı atalım buna da. Kitap okurken iş yapmayız. Duvarı itmeye çalışırken iş yapmayız. Çünkü itemeyiz, yer değiştiremeyiz. Yer değiştirmek zorundayız. Düz yolda yürürken iş yapmayız. Asansörle yukarı çıkarken elimiz dolu olsa da iş yapmayız. Ama asansör iş yapar, bunu karıştırmayalım. Havada tuttuğumuz kalemi bırakırsak iş yapmış sayılmayız. Ama yer çekimi kuvveti bu durumda iş yapar. Yürüyen merdivenle yükselirken iş yapmayız. Sırada uslu uslu ders dinlerken öğrenci iş yapmış sayılmaz. Arkadaşlar burada en fazla karıştırılan kısım hangisi? Yürüyen merdivenle yukarı çıkarken iş yapmayız bir. Asansörle yukarı çıkarken elimiz dolu olsa da iş yapmayız iki. Düz yolda çantayı veya herhangi bir eşyayı sallamadan taşırken de iş yapmayız. Bu da üç. Bu öz-, özel örnekleri unutma sevgili arkadaşım. Bunu unutmazsan başarılı olursun bu konuda, bilgin olsun. Peki hocam görüntünüzü alın da bir ekran görüntüsü alalım. Çekin şu görüntünüzü. Çektik görüntümüzü. Devam ediyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar bu kadar mı anlatacaklarımız? Hayır. İşin en önemli kısmına geldik. Bununla ilgili çok soru geliyor. Unutma. Hareket doğrultusuna dik olan kuvvetler iş yapmaz. Evet, hareket doğrultusuna dik olan kuvvetler iş yapmaz. Kim onlar? Arkadaşlar. Bu şekil görüyorsunuz bakın. Hareket bu yönde. Cisim hareket ediyormuş ama kuvvet bu yönde. İş yapmaz arkadaşım bu kuvvet. İş yapmaz. Ama hareket doğrultusuna direkt hareketle birebir yatayda aynı yön olmasa da şu şekilde yaptığımız bir kuvvetle de ne yapmış oluruz? İş yapmış oluruz. Veya şöyle çekersek de iş yapmış oluruz. Veya böyle itersek de kuvveti iş yapmış oluruz. Bütün bunlarla iş yapabiliriz arkadaşlar. Oraya da bir tik atalım. Yeşil güzel bir tik atalım ve iş yaptığımızı belirtelim arkadaşlar. Ekran görüntüsünü aldınız. Bunu mutlaka alın çünkü bu soruluyor arkadaşlar. Şimdi de ben soracağım zaten sizlere soru olarak.
Devam ediyoruz. Biraz hızlanalım mı öğretmenim? Hızlanalım. İşin büyüklüğü. Arkadaşlar bakın şu uyguladığımız kuvvet. Bunu bir not alalım. Şu hareket yönü. Bu ise alınan yol veya yer değiştirme. Yazacak öğrencilerim için burayı bir not alayım. Yer değiştirmenin şunu şekilde de karşınıza çıkabilir. Alınan yol olarak da yazabiliriz yer değiştirmeyi. Öğretmenim buna bir parantez açalım mı? Açalım. Hadi gel. Hemen başa da gelelim. Bir parantezle bunu açalım. Açamadık. Artık siz yazın, alınan yol yer değiştirme eşittir alınan yol. Arkadaşlar hemen not düşüyorum. İşin büyüklüğü cisme uygulanan kuvvete ve cismin kuvvet doğrultusunda yer değiştirmesine bağlıdır. Yani cisme uygulanan kuvvet arttıkça işin büyüklüğü artar. Yani doğru orantılıdır. Cismin yer değiştirmesi arttıkça işin büyüklüğü artar. O da doğru orantılıdır. Doğru orantılı olanlar arkadaşlar, eğer elimizdeki değişkenler doğru orantılıysa iş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme demektir arkadaşlar. Aldım görüntümü. Şimdi iş, kuvvet ve yer değiştirmenin sembollerini yazıyorum. İşin sembolü W, çünkü work arkadaşlar İngilizcesi. İngilizcenin baş harfi. Kuvvetin sembolü F harfi, çünkü arkadaşlar force, yani force eşittir kuvvet. İngilizce'de bu zorlama olarak da telaffuz edilebiliyor. Bilginiz olsun. Yer değiştirmenin sembolü ise X harfi arkadaşlar. Buradaki X ile karıştırmayın. Burada çarpı işareti arkadaşlar bu X. Bunu unutmuyorsunuz. Öğretmenim peki X nereden geliyor? O da İngilizceden geliyor da öğretmeniniz onu bilmiyor. İdare edin artık. Birimi, işin birimi joule, kuvvetin birimi Newton, yer değiştirmenin birimi ise metre, santimetre veya kilometre olarak karşınıza çıkabilir. Bu çevirileri de siz kendiniz ne yaparsınız? Yaparsınız sevgili gençler. Alın ekran görüntüsünü, geçeceğim hemen sorulara. Öğretmenim bu kadar mı? Hayır, geçtik sorularımıza. Sorularımızı çözüp dersimizi bitiriyoruz. Yanda verilen düzeneye göre soruları cevaplayınız. Yapılan işleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Birinci düzenekte on Newton kuvvet uygulanmış, cisim kuvvet doğrultusunda hareket ettirilmiş, beş metre yol aldırılmış. Neydi arkadaşım işin sembolü? W eşittir F çarpı X, yani kuvvet çarpı yer değiştirme. V biri yazalım. Yani W bir birincinin yaptığı iş on çarpı beş. Kuvvetimiz on, yolumuz beş, on çarpı beşten elli joule. İkincinin yaptığı işi yazalım. on beş çarpı beşten W iki eşittir yetmiş beş joule. Üçüncünün yaptığı iş ise on beş çarpı on beşten iki yüz yirmi beş joule. Kimin işi büyük geldi arkadaşlar? Birincininki büyük, sonra kiminki? İkincinin, sonra üçüncünün. Artık sıralamayı siz yapar mısınız? Bence yaparsınız. Peki B sorusu bizim için önemli. Yapılan işin yer değiştirmeye bağlı olduğunu ispatlamak için hangi iki düzeneği almalıyız? Arkadaşlar yapılan işin yer değiştirmeye bağlı olduğunu bulacaksak, yani bizim burada bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenlerimize geliyoruz. Bunu bir önceki konu anlatımında Anlatmıştım. Bağımlı değişkenimiz etkilenen, bağımsız değişkenimiz etkileyen, kontrol edilen değişken ise kontrol edilen değişken sabit tutulan değişkendir. Peki biz ne diyor bize? Yapılan işin yer değiştirmeye bağlı olduğunu ispatlamak için. Yer değiştirmeye bağlı olduğunu ispatlayacaksam yer değiştirmeleri farklı olacak. Uygulanan kuvvetler aynı olacak. Kimde var o? iki ve üçte var. O zaman cevabımız nedir arkadaşlar? İkinci ve kaçıncı düzeneğimizdir? Üçüncü düzeneğimizdir. Biraz idare edin. Kötü yazdık. Teksi kullansak daha iyi olurmuş ama yazdık bulunduk artık arkadaşlar. Peki devam edelim mi? Edelim. Hadi silelim tahtamızı. Devam edin öğretmenim. Süre çok uzadı. Uzasın. Bu kadar güzel sunum yapmışız. Artık idare edin. Sizler de izleyin, beğenin. Beğenerek destek verin. Hatta arkadaşlarınıza da önerin ki öğretmeninizin kanalı biraz gelişsin arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangilerinde yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş yoktur? Arkadaşım bu soru çok önemli bir soru. Yanıltıcı bir soru. Yer çekimi kuvvetine karşı yapılan bir iş yoktur. Halteri kaldıran sporcu yerden halteri kaldırırken yer çekimi aşağı yönlüdür ve yer çekimine karşı bir ne yapmıştır? İş yapmıştır. Ama bize yer çekimine karşı iş yoktur soruyor. O zaman bir olmayacak şıklarımızda. A cevap bir olmayacak, pardon, D şıkkı. Cevap ne oldu arkadaşlar? B şıkkı oldu. Peki bakalım hocam gerçekten böyle mi? Eğik düzlemde cismi yukarı çıkaran öğrenci. Rampa yukarı çıkarken arkadaşlar eğik düzlem dediği rampadır. Yani yokuştur. Yokuş yukarı çıkarken yer çekimine karşı iş yaparız sevgili arkadaşım. Bunu da unutma. Balkondan düşen saksı yer çekimi kuvveti iş yapıyordur. Ama yer çekimi kuvvetine karşı değil, yer çekimiyle aynı yönde iş yapıyordur. Unutma, bu önemli. İterek el arabasını yatayda hareket ettiren işçi yatayda el arabasını hareket ettirirken yer çekimine karşı değil sürtünmeye karşı iş yaparız arkadaşlar. Bunda da yer çekimine karşı iş yok. Yatay yolda sırtında yük taşıyan hamal. Arkadaşlar yatay yolda sırtında yük taşıyan hamal yer çekimine karşı bir kuvvet uyguluyordur. Ama zaten iş yapmıyor ki. O zaman onu iş yaptı sayamayız. Cevabımız da zaten neydi? B şıkkıydı. Rahatlıkla da ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Zaten birinci şıktan da cevabımızı ortaya çıkarabilmiştik. Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz. Ok yönünde hareket etmekte olan arabaya uygulanan şekildeki kuvvetlerden hangisi iş yapmaz? Sevgili arkadaşım, hareket yönüne dik olan kuvvet iş yapmaz. Hareket yönümüz burası. Hareket yönüne dik olan kuvvetimiz F üç. Yani F üç ne yapmaz? İş yapmaz. Diğerleri yapar. Not al. Cepte. Devam.
Fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için buna göre aşağıdakilerden hangisine kesinlikle iş yapılamaz diyor. Fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için kuvvet uygulanmalı, kuvvet etkisinde cisim yol almalıdır. Arkadaşlar bakın, burada kuvvet uygulanıyor. Uygulanan kuvvet yönünde de cisim yukarı çekilebilir. Burada kuvvet uygulanıyor. Kuvvetle aynı yönde çekilmese bile aynı doğrultu. Yani kuzey-güney doğrultusu. Bir kuvvet yukarı çıkarken sen aşağı doğru çekiyorsun. Doğrultularınız aynı. Önemli olan bizim için zaten nedir? Doğrultudur arkadaşlar. C şıkkında da uyguladığın kuvvet yönünde hareket ettirebilirsin. Ama D şıkkında sen duvara karşı bir cismi itersen o cisim hareket etmeyeceği için iş yapmış olmazsın. Devam. Öğretmenim yoruldunuz mu? Yoruldum. Sesim gitmeye başladı. Bir cisim üç farklı yörünge takip edilerek H yüksekliğine şekillerdeki gibi çıkarılmaktadır. Bu durumda yapılan işler sırasıyla W bir, W iki ve W üç olduğuna göre aralarındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bu soruyu geçmiş yıllarda öğrencilerime hep sorarım. Öğrencilerim der ki, öğretmenim burada böyle böyle yaptığı için üçün yaptığı iş fazladır. Burada rampa rahat bir rampa olduğu için iki kolay iş yapar. Burada ise ikiden daha zor bir iş vardır diye kendince yorum getirir. Ama biz neye bakarız? Bir, aynı özdeş cisim bir cisim diyor. Yani aynı cisim üç farklı yörünge takip edilerek H yüksekliğine çıkarılıyor bakın. Çıkardığınız yükseklik yer değiştirme aynı. Cisim de aynı cisim. Uyguladığınız kuvvet de aynı. O zaman yaptığınız iş de nedir sevgili arkadaşım? Aynıdır. Unutmuyorsun. Geçtik. Şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki davranışları yapan kişi için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şekil bir ve şekil üçte iş yapılmıştır. Şekil birde yukarı doğru kaldırdığı için iş yapmıştır. Şekil ikide aşağı doğru indirdiği için iş yapmıştır. Şekil ikide yer çekimi kuvvetine karşı iş yapmıştır. Şekil ikide gördüğünüz gibi birinci şekildeki görselle ikinci şekildeki görseli gördüğünüzde aynı paralelde taşıdığı için uyguladığı bu cismi havada tutmak için yukarı yönlü kuvvet uyguluyor ama cismi sağa yani sola götürdüğü için aynı doğrultu yok. O yüzden burada iş yapmamıştır. A zaten doğruyu soruyormuş arkadaşlar. Hemen atladı, atladı Soner hocanız. Doğrumuz nedir o zaman? A şıkkı zaten doğrudur. İş yapmıştır diyor şekil ikide. İş yapmamıştır. Yanlış. Şekil ikide yaptığı iş diğerlerinden büyüktür. Zaten iş yapmadı. üç şekilde de yer çekimi kuvvetine karşı iş yapmıştır. Arkadaşlar burada yer çekimi kuvvetine karşı iş yapmıştır. Burada ise burada ise arkadaşlar yer çekimi kuvvetine karşı iş kuvvet uygulamıştır ama iş yapmamıştır şekil ikide. Şekil üçte ise yer çekimi kuvvetiyle aynı yönde iş yapmıştır. Yer çekimi kuvvetine karşı iş yapmamıştır. Bu da yanlış. Zaten doğru cevabımızı bulmuştuk. Hadi gidelim. Nereye gidelim? Diğer sorumuza.
Boyutlar aynı, kütleleri farklı üç cisim üst üste konuluyor. Cisimler aşağıdaki durumlardan hangisine getirilirken yapılan iş en fazla olur? Arkadaşlar kütlesi en fazla olan cismi en yükseğe koyuyorsanız yaptığınız iş fazladır. Kütlesi en fazla olan C şıkkı, ondan sonra M şık, B, B cismi, ondan sonra A cismi. En fazla C'yi yukarı koyduğunuz için en fazla işi C'de, sonra B'de, sonra da A'da yaparsınız. Cevap da nedir sevgili öğrenciler? A şıkkı olur. Devam ettik. Bitti arkadaşlar. Şükürler olsun yirmi beş dakika. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz beğeni tıklayın. Bildirimleri açın. Kanalımdaki videoları izleyerek bana destek olun. Arkadaşlarınıza önerin. Hepinize e, sağlıklı, başarılı bir yıl diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.